Herkese merhaba. Rastgele Free to Play'in bu bölümünde uzayın sakin derinliklerine yolculuk yapıyoruz. Böyle söyledim çünkü oyunun müziği çok hoşuma gitti. Biraz dinlendirici olabilir. Hep aynı gitse de tatlı bir tonu var. Evet, Rastgele Free to Play'in formatı gereği nasıl bir oyun karşımıza çıkacak hiçbir fikrimiz yok. Ama şu anda karşımızdaki ekrana bakarak bir tahmin yürütebiliriz. Ne diyor burada? Turn-based Game of Space Combat. Sıra tabanlı uzay dövüşü.
Dövüşüyor.
Hemen New Game diyelim. Tutorial lütfen çünkü... Aa, gang name. Çetemizin adı.
Yeah.
Yeah. Okay. Credits. Günlük kazancım. Mevcut param. Campaign mission 4 gün 10 saat. Bıdı bıdı bıdı. Ne diyor burada? So you are the new boss of the Gamergiller. The Gamergiller. Özel ismin başına The koydu. Çünkü çete ismi. Enteresan. Şey olsaydı mesela Gamergiller Corp yazsaydım. Corporation. O zaman The olurdu.
Evet, burada küçük dersimizi de aldığımıza göre.
Küçük dersimiz isim isterken veya ismi kullanacak herhangi bir kod yazarken, hazır format yazarken article konusunda dikkatli davranın. Yani şimdi gang ismi olarak bilmem ne Brothers ya da işte bilmem ne Brotherhood falan gibi böyle şeyler olduğu zaman The konulur başına. Onu düşünerek muhtemelen şey yapmışlar. Ya da Jackals diyeceğiz mesela. The Jackals gang name. The Gamergiller. Aslında olur ya. Bunu çoğul eki olarak düşünürsek The Gamer Gills. Oldu oldu, tamam, ben boşuna yargıladım.
Yani
Local Interactive Synthetic Assistant ya da kısaca Lisa. Evet, Available Mission'dan The Informant'ı seç diyor. A contact claims to be in possession of intel. You should send J. Russell. <laughs> İsim söylerken nedense öyle yapasım geldi.
Jack Russell'ın niye olmasın o?
Evet, J ama hani J. İsim olan J değil.
Ama Jack.
Jonathan Russell. Jack daha mantıklı, daha klişe. Meet him and listen to what he has to say.
Bence de.
Select launch from the mission panel to go to the hangar and select star. O zaman Mission Control bunu diyor. The Informant bunu diyor. Haydi launch. Öğret bana. Eğer bu Faster Than Light gibi bir oyunsa nefis. Değilse bilmiyorum nefis mi değil mi. Öğreneceğiz. Kullanacağımız gemi Arrowhead. Loadout'umuz ne? Bu. Hadi gemimizin rengini seçelim.
Loadout neymiş?
Loadout silahlarımız galiba. İki tane bu her neyse ondan var bizde. Hull. Şimdi şu ana kadar FTL gibi gözüküyor. Bir tane de pilot atayacağız. Okey. Pilot seçelim. J. Russell.
Jack.
İşte J hani harfin kendisi. Şey değil hani J, J Garrick gibi değil.
Biliyorum.
Loadout'tan da bunu seçiyoruz. Lazer. Equip madem. Nereden launch ediyoruz bunu? Ha.
Ulaşmışsın.
Ha.
Oo, şarkı güzelleşti.
Deploy phase. Tamam. Burada herhangi bir yere koyabilirim gemiyi. Şuraya koyacağım.
Ama küçük bir şekilde sen. Planning phase.
You can pan the camera by moving the cursor while pressing left mouse button and zoom in and zoom out. Okay. ZX sırf klavyeyle de oynanabiliyormuş. Okay. Ne yapıyoruz şimdi?
Ateş ediyoruz önce. Bir deniyoruz nasıl ateş ettiğimizi. Öyle bir şey var mı emin değilim.
Ha, gideceğimiz mesafe. Next turn. O kadar gittik. Bu mavi şeyle hareket ediyormuşuz. Okay. Bakalım informant'ımız nerede? Galiba toz bulutunun içine gireceğiz. Ha, pilotun focus seviyesine göre dönme şekli değişiyormuş. Biz düz devam edelim. Dust Cloud'un içine gel diyor, evet.
Şarkılar güzel.
Evet. Aha, düşman geliyor. Aa, iki tane Starfighter'ımız var anladığım kadarıyla. Dur bakayım. Bu bizim mi? Değil. Bunlar bizim. Anderson ve Jack Russell. Bu da Ian Anderson olsun. Hadi Jethro Tull'dan.
Evet. Ian Anderson'la Jack Russell. Aynı anda mı hareket ediyorlar yoksa seçiyor musun?
Şöyle yapalım. Bu arkadaşı benim çevirmem gerekecek. Bu arkadaşı da oynatmayacağım bu tur. Oynatmak zorundayım.
Diğer abimiz geliyor mu? Geliyor.
Güzel. 2'ye karşı 1. Bence gelmesin.
Formation bozmayalım. Şöyle. Nereye gidiyor? Destroy the Guild Patrol.
Bence kaçıyor.
Menzile girdik.
90 derecede vuruyormuş.
Bu da taktiğimizi belirliyor. Mesela şu arkadaş şöyle dolanırsa bu ona ateş edemez. Bu onu oyalar. Böyle bir şey düşünebiliriz mesela.
Ya da ikisine de aynı anda ateş edersin.
O da bir yöntem. Aha bak birisi tanklayacak. Bak benim dediğim taktiği tavsiye etti. Gibi.
Yani değişik. Hoş. Farklı.
Evet, önce shield iniyor. Sonra canı iniyor. Ve buradan bilgiye bakabiliyoruz. Evet. Okey. Bu arkadaşı şöyle uçuralım. Wow. Nasıl kaçtın öyle sen? Bence güzel yakaladım. Şöyle biraz düşük hızla gitsin bu. <laughs> Aa, iyi, iyi döndü. Ne? Müzik gazmış yalnız.
Ama savaş biraz uzun sürdü sanki. Haddinden.
Ya işte sıra tabanlı ya oyun. Turn based. O yüzden bütün oyun böyle aslında. Zafer! Ve bununla beraber yeni skill. Uuu, olaya gel. Yeni skill'ler geliyor. Scout Gunner. Bunları arttırıyorsun. Mesela. Ve skill point'um bitti bu karakter için. Ekibimde böylelikle iki kişi var. Evet, türü sevenler için güzel bir oyun olabilir bu. Sıra tabanlı oyun oynamak isteyenler için uzayda geçen. FTL gibi değil maalesef. FTL çok daha keyifli bundan. Gördüğüm kadarıyla biraz büyük bir oyun. Alışması zaman alacak. Şu dönemlerde bu tarz oyunlar çok niş kaçıyor. Çok az bir kitlesi var. Ama seveninin keyifle oynayacağından şüphem yok. Ben keyifle oynar mıyım? Benlik bir oyun değil açıkçası. Ben biraz daha dövüşlerin daha aktif olmasını istiyorum. Yani No Man's Sky, Elite Dangerous tarzı şeyleri seviyorum. Uzay simülasyonlarını seviyorum. Yıllar önce Freelancer oynamıştım mesela. Ondan gelen bir tat var.
Yani amaç evet turn based bir oyun yapmak. Tabii çok bir şey de yok bu oyunda. Böyle bir çok bir içerik de beklememek lazım. Daha doğrusu içerik bekleyebiliriz de çok grafiksel bir şey beklemek lazım. O yüzden çok onun üzerine yorum yapmayacağım. Hoş düşünülmüş. Oynar mıyım? Bilmiyorum. Şimdi birçok oyun varken bu oyunu oynamak tam bunu tartışmaya da aslında çok gerek yok. Zaten bu free to play bir oyun. Free to play bir oyun için bence güzel yapılmış. Özellikle turn based bu tarz bir oyun için, platform oyunu için güzel bir oyun. Ben sevdim.
Taktik falan işin içine girecek gibi gözüküyor. Özellikle silah sistemlerini güncelledikten sonra, yeni özellikler aldıktan sonra, daha farklı manevralar yapabilir hale geldikten sonra veya daha farklı gemiler kullandıktan sonra çok daha çeşitlenecekmiş gibi gözüküyor. Ancak anladığım kadarıyla o noktaya gelmek için bayağı vakit harcamak lazım. Bu öyle oyuna girdim laps diye başladı tarzı bir oyun değil. Oyuna gerçekten vakit ayırmak gerekiyor. O tarz bir oyun. Böyle sıra tabanlı oyunların özelliği o zaten.
Aklıma
Efendim?
Dark Orbit geldi aslında. Yani çok benzemiyorlar ama hani tarz olarak, böyle bir görüntü olarak benzediği için. O hatırlarsan şeyden oynanıyordu. Browser'dan. Yine de yani turn based değildi. Daha interaktif bir oyundu. O geldi aklıma. Sonuçta bir şeyleri yükseltiyorsun. Silahlarını değiştirebiliyorsun. Ona göre taktik yapabiliyorsun. Hangarın var. Yeni pilot seçebiliyorsun. Bunlar güzel şeyler ama çok zaman ayırmak gerekiyor söylediğim gibi.
Evet.
Yani değer mi böyle bir oyuna bu kadar zaman ayırmayı bilmiyorum.
O da tartışılır. Aynen öyle. Ki bu daha tutorial düşün.
Oyunun kendisini denemek isteyenler için Aetherspace zaten başlıkta da yazıyor. Steam'de bedava. Ek paketi var, 2 lira 10 kuruş. Hani bir şey değil. Ama bu tarz bir oyun oynayacaksam FTL oynamayı tercih ederim açıkçası. FTL çok daha keyifli. Çok daha basit gözükse de çok daha keyifli bence. Benim şahsi görüşüm. Ancak müzikleri hoşuma gitti oyunun. Kısaydı bu rastgele free to play seansı. Ama oyunun ne olduğunu görmek istiyorduk zaten. Gördük, ne olduğunu anladık. Bir karar verdik. Daha fazla oynamak isteyip istemediğimizi düşündük. Ben de istemediğime karar verdim.
Bu gerçekten no life yani oyun. Hiç yapacak bir şeyin yoktur. Bilgisayarın başka hiçbir şey çalıştırmıyordur ki hiçbir şey çalıştırmıyorsa bile daha çok eğleneceğin bir şeyler kesin çalıştırıyordur. Ağır uzay hayranısındır. Turn based oyunları hardcore seviyorsundur. Belki oynarsın. Ama karantinada falan da olman lazım yani. Bu gerçekleri de ekleyeyim tekrar. <laughs> Bizi izleyenlere ve izlemeyenlere teşekkür ediyoruz. Bugünkü Free to Play, Random Free to Play seansımız, yani rastgele Free to Play seansımız sona erdi. Bugün kapanış nedense ben yapmak istedim. Her zamanki gibi böyle rastgele seçtiğimiz için oyunları tabii ki güzel oyunlar da çıkabiliyor. Çok kötü oyunlar da çıkabiliyor. Yani ne varsa bahtına çıkar falına diyelim ve kapatalım.
Güzel dedim bence de. O zaman bay bay.